Devam ediyoruz. Gmod komik anlar, let's go. Wait. At. A. A. Bu mal kulaklığı çıkarıp gitmiş ya. Yukarı atayım. Kulaklığı masaya koymuş.
Kimsin? Yuşa, senin katil olduğunu biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Panelden baktım.
E değilim ben.
E değilim mi?
Merhaba, kimsiniz?
Ben Zeyn.
Sen o sen?
Ben Zeynep.
Ay, Allah yardımcın olsun.
Niye öyle dedi ya?
Ben gidiyorum ya.
Kimse yok. Buraya tamam. Bir de şuraya bakın.
Ee, ne oldu?
Nasıl yani?
<laughs> Aynı peki bana da yaptı chat diyeceğim de siz izlediniz zaten amına koyayım. Ben size niye anlatıyorum?
Kaan abi.
Kaan abi Whisper al, Whisper al.
Seni de duyuyorum.
<laughs> Herkesi duyuyorum. Arabik, İtali, Allah'ım seni. Ben ışık ışık istiyor mu?
Evet.
Bu. Bunlar da burada.
Bu odadan çıkın kimseniz.
Yere bas aslan.
Çık, çık lan.
Yere bas.
Oradan çıkın yoksa gece sizi öldürürüz.
Geri bas.
Çıkın gece sizi öldürürüz. Çık lan. Çık oğlum benim.
Oğlum siz hayırdır lan? Kime atar yapıyorsunuz?
Eee öyle de.
He.
İşimiz var
Yuşa çabuk tuvaletten su al, suratlarına fırlat.
O ne ya öyle?
Sikim kadar.
Dar boyu, türlü türlü oyu.
Oğlum bunlar seviyor.
Yuşa geç.
<laughs> Gizlilik yüz.
Yerine.
Evet.
Ben söyleyebilir miyim ya?
Günah
Söyle. Özür dilerim.
Yuşa yeni polis.
Yuşa yeni polis.
Ee, geç yerine.
Beyler Zeyno katil kediyi öldürdü gözümün önünde.
Evet sen
Piyanist bana bırak.
Denk geliş.
Denk geliş.
Aa.
Denk gelmiş.
Aa. Gürkan, Gürkan, Gürkan geç. Şu karşı duvar kale. Bu da top, tamam mı?
Tamam.
Geç.
Geç.
Gol.
Beyler iyi doksana atarım he amına koyayım.
Gol.
Ne vurdum ya?
Gol mü attın?
Ya ama öyle atılır mı?
Temiz.
Ananı.
Selamun aleyküm.
Oğlum top gitti amına koyayım.
Topumuz gitti.
Komutanım topumuz mutfağa gitti ya.
Camınız niye açık ya sizin?
Ananı s**. Az siktir oğlum, bizim camımız niye açık lan? Oo oğlum ben şimdi fark ediyorum. Oğlum bizim cam niye açık?
Selamünaleyküm.
Oğlum top gitti amına koyayım.
Sen açıyorsun. Oğlum topumuz gitti.
Komutanım topumuz mutfağa gitti ya.
Camınız niye açık ya sizin?
Hiçbir fikrim yok.
Garibim top arıyor ya. Oğlum versene.
Top yok oğlum burada.
Yerdeki Balta.
Balta balta. O bizim top.
Oğlum gerizekalı mısın? Top musun?
Tutan ölür oynuyoruz.
Öldü. Tutan ölür.
Öldü. Tağda kan var.
Ben bakayım arkana.
Sağda kan var.
Sağda kan var.
Dalga geçmeyin al.
Lan yüzünde yüzünde görmedin mi?
Lan yüzünde yüzünde.
Ananı.
Oğlum yalan söylemeyin
Lan dön bir arkanı dön. Lan var kan var yüzünde.
Aa
var var var. İletişim kurmuyor bizle. Kanka bak kafayı yiyeceğim ya.
Abi Whisper'dan çıkar, Whisper'dan. Şey al.
Ya hayır.
Zeyno aynı odada beni bul.
Gogo'ya sorabilirsin.
Kaan abi bana güveniyor musun?
Teddy ilk geldi buraya. Teddy ilk geldi.
Teddy pencereden girdi.
Teddy siktir git gel benimle.
Gogo, Gogo'ya sorabilirsin. Gogo'ya sorabilirsin.
Teddy benle gel. Teddy benle gel. Teddy benle gel.
Siktir git dedi.
Gel.
Siktir git dedi.
Kanka.
Gel.
Kim?
Komiserim.
Bu kapıda.
Ben bunları görmüyorum işte amına koyayım. Ulan Zeynep garibim ya. Hadi lan ben rica ederim.
Kanka.
Gel.
Kim?
Komiserim.
Bu kapıda açmıyor.
<laughs>
Ya çık oğlum, taklit yapma ya.
Hayır.
Hanginiz Cibo ya?
Abi niye ya?
Teddy ilesiniz.
He tamam, çık çık Cibo. Burası dolu.
Zeyno.
Zeyno tutuyor şefim.
Efendim abi.
Sen.
O siktir uzun. Lan havada kaldı lan, havada kaldı.
Ya onun amına koydum bak. Onu var ya vurdum ya. bak, yemin ediyorum, onu-
Oğlum havada kaldı. Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, Harry Potter'ım ben.
Sihir yapıyor.
Neredesin sen?
Ya hangi odaya koydun sen?
Oğlum havada kaldırdı.
Ya Zeyno niye koydun oraya? Ya sen nereden geldin ya?
Nasıl yaptı
Teddy gel. Teddy gel.
Ondan sonra bana Harry Potter deyin lan.
Kaan abi.
Neyse süpürgem burada kalsın.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor?
Bana tekme atıyorlar bana.
Lan oğlum ne oldu amına koyayım sen süpürgenin üstündesin.
Abi sihir yapıyor.
Ben Harry Potter oldum abi.
Oğlum bir yerlerden bir ses geliyor kanka.
Bir şey oluyor
Görünmez olup Kaan abi mi sikeyim?
Beyler şunu. Sikerim ben abi.
Ananı sikeyim. Ben en son biz konu benim diyordu ki ben buraya gideceğim, bak buraya geleceksin diyordu.
Oğlum bu yapan kim?
Bir şey oluyor diyordu. Oraya gittik, karardım. Sonra bir daha geri geldim.
Bir daha gittim çünkü az önce.
Ananı. Bir daha git.
Çok eğlenceliydi ya. Cibo çok eğlenceli hale getirdi burayı.
Hadi madem madem büyü değil bunu boz. Hadi boz. Çıkın. Çık, Berhim'in yaptığı büyüyü boz hadi.
Adamın küreğine dokun ama.
Komiserim bir ateş eder misin şunu?
Abi çok ağır onu bak.
Hayır,
Göte kaldırım.
Farkında mısınız?
Bak şimdi bak nasıl şaşıracak.
Allah'ım.
Ananı sikeyim, buna ben niye bu kadar güldüm ya? Oh. Başını kaldırıp Allah'ım demesine koptum.
Farkında mısınız?
Bak şimdi bak nasıl şaşıracak.
Allah'ım. Beyler ben de konuşmaya başladım.
Tövbe estağfurullah.
Öldüremem işte, götüm yemez.
Efendim?
E, dedektif.
Beni nasıl kendinle aynı keşfe koyarsın?
Of.
Hat. Beni nasıl kendinle aynı keşfe koyarsın? Hat.
Ne oluyor?
Çocuk önümde.
Eğiliyorum yüce ben.
Eğilin oğlum, eğilin, öldürüyor.
Eğilin eğilin. Eğilmiyor. Bak eğilmeye gitti.
Maskar piyano çal lan.
Ay amına koyayım ya.
Hadi
Hayır.
Maskar.
Hayır.
Maskar.
Sen kalk ayağa.
Pardon pardon.
Oğlum sen eşek misin?
Pardon ayağım burkuldu.
Se- senin gibi müritin amına koyayım. Git.
Vay be. Çok iyiydi. Neler destek. Chat. Ay gözümden yaş geldi oğlum. Of. Chat destek. Chat destek. Ee, bak bu kardeşimiz harbi bizi güldüren, eğlendiren nadir kanallardan destekleyin abi. Abone olun. Şey yapın, like atın. Destek. Ne bu? Banlanacaklar tam liste.